Kim olduğu meselesi üzerinde alimler bu Urve-i Vuska'nın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olduğu, yani en güzel örnek üsve-i hasene kelimesiyle de bağlı olarak sapasağlam kulpun o olduğunu söylüyor. Peki bu ayette geçen tağut ne demek? Tağut bildiğimiz gibi tağa kelimesi azmak, doğru yoldan çıkmak, sapmak anlamında. Neticede Allah'ın yolunun haricindeki bütün yollara çağıran kimselere tağut deniliyor. Neticede bir tek Allah inancı ve Peygamberin onun kulu ve elçisi olduğu tevhid, hakiki İslam anlayışının dışındaki bütün yollara, bütün izinlere, ideolojilere hepsine tağut sistemler de denir veyahut da bu tür kimselere, ideolojilere de tağut deniliyor. Demek ki bir mümin onları inkar edecek, tağutu inkar edecek ki Allah'ın gerçek yoluna, peygamberin gerçek yoluna girmiş olsun, peygamberimizin işte o sapasağlam kulpuna, yoluna yapışmış olsun. İşte bu Fatiha'da geçen kendilerine nimet verdiğimiz kimselerden bu nimet ne peki? Tabii ki en güzel nimet Müslümanlar için İslam nimetidir, Müslüman olma nimetidir. Başka bir ayette bu nimetle ilgili olarak Kadı İyaz Hazretleri şu ayeti gündeme getirmiş. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Siz Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışırsanız sayamazsınız buyuruyor Yüce Allah. İbrahim Suresi 34. ayette. Sehl et-Tüsteri ilk dönem Sufi alimlerinden, mutasavvıflarından bu ayetteki nimetin mesela Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu ileri sürüyor. O şekilde tefsir ediyor. Demek ki tabii ki İslam nimeti ve İslam'da en değerli kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun yolu. Evet. Başka bir ayette vellezî câe bis-sıdkı ve saddaka bihi ulâike humul muttakûn. Doğruyu getirene ve onu doğrulayanlara gelince ayetinde işte gerçekte onlar muttakilerdir. Gerçekten Allah'a gerektiği gibi sevip onun amellerini, onun emrettiklerini yapana muttaki deniliyor. Muttakinin tabii çok anlamı var. Yani Allah'ın sevgisini kaybetmekten korkan. Yani direkt korkan değil de Allah'ın sevgisini kaybetmekten korkan. Nasıl seven sevdiğini hem sever hem de ondan birazcık korkar. Neden? Bir başkasını onun kadar sevme noktasında bir davranışı görürse seven sevdiğine ne yapar? Kızar yani. Dolayısıyla aynı onun gibi Allah'ın kadar hiçbir şeyi sevmememiz gerekiyor. Ki seversek o da bize mahrumiyet yapar. Bize belamız olur, imtihanımız olur yani. Dolayısıyla Allah'ı en çok sevmemiz gerekiyor. Evi ev kadar, hanımı hanım kadar, işimizi işimiz kadar, her şeye hakkı neyse o değeri vermek gerekiyor. O değerden fazlasını verdiğimiz zaman haşa Allah'ın gayretine dokunuyor. Evet, yani şimdi bu ayette geçen müfessirlerin doğruyu getiren kimdir? İşte bu doğruyu getiren, işte Peygamberimizin geçen dersimize bahsetmiştik, çeşitli isimleri var. Burada doğruyu getirenin yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu ifade ediyor müfessirler. Malum Kur'an-ı Kerim bir ciltlik, 500-600 sayfa, 600 sayfa efendim. İçerisinde bazı şeyleri Allah buyurduğu gibi bir ayette biz tafsilatıyla, ayrıntısıyla anlattık diyor. Dolayısıyla başka bir ayette yaş kuru her şey Kur'an'da vardır buyuruyor. Ve la ratbin ve la yabis illa fi kitabin mubin diye. Ama neticede özet bir kitap Kur'an-ı Kerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatıyla, hadis-i şerifleriyle bunu açmış. Hadis kitaplarının kitabı tefsir bölümü vardır. Burada mesela Kur'an'daki bazı ayetleri Peygamberimiz mesela tefsir eder, açıklar. Mesela bir ayette biz sizi orta ümmet yarattık diyor Bakara suresinde. Kezalke can ve kezalke canlake ümmete vasata. Buradaki vasatı Peygamberimiz denge, adil, adalet, dengeli olmak, adaletli olmak diye mesela tarif ediyor. Huylarda, davranışlarda denge sahibi olmak. İfrat ve tefrite, yani çoğa doğru aşırılığa, aza doğru aşırılığa gitmemek şeklinde. Yani doğruyu getiren, evet o başta o doğru Kur'an ama neticede o doğruyu da getirip açıklayan da kim yine? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Doğrulayan, bu ayette geçen, işte hani o doğruyu getiren de doğrulayanlar da onlar gerçek muttakilerdir ayetindeki efendim İbrahim suresi 34. ayetteki doğrulayanların da başlangıçtaki ilk Müslümanlara delalet ettiğini söylüyor müfessirler. Yani müfessir ne demektir? Kur'an'ı açıklayan alimlere müfessir deniyordu malum. Onların da başta Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer gibi, işte Hazreti Ali gibi ilk Müslümanlar olduğunu müfessirler ifade ediyor.
Başka bir ayette yine Peygamberimize bir işareti gündeme getiriyor Kadı İyaz Hazretleri. Buyuruyor Allah Kur'an'da: Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Tatmainnul kulub. Ra'd suresi efendim 28. ayet. Dikkat edin, ela ile Allah bir dikkat edin diyor. Bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah'ın zikriyle, hemen millet merak ediyor. Ne demek Allah'ın zikriyle tatmainnul kulub? Cevabı geliyor. Kalpler tatmine, doygunluğa ulaşır buyuruyor Allah. Peki burada Allah'ı anmaktan kasıt nedir deniliyor. Tabii ki mutasavvıflar, ekseri ulema Allah'ın ismini Subhanallah diyerek anmak, La ilahe illallah diyerek anmak, Elhamdülillah diyerek anmak, belli başlı zikir kelimelerini, zikir anma demek zaten, söylemek demek, anmak demek. Bunları söylemek. Ama bazı alimler de demişler ki burada ki Allah'ın zikrinden kasıt, yani Allah'ı ve Allah'ı en güzel şekilde bize anlatan başta Peygamberimizle sahabeleri anmak, onların İslam yaşayışlarını, dini yaşayışlarını anmak. Yani onları anınca da Allah'ı anmış olunuyor. Nahl suresi 128 ayette mesela bunu bize anlatıyor aslında. Udu ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti yahsen. Rabbinin yoluna aziz Allah hikmetle, mevize-i hasene, güzel öğütle çağır. Bu olmazsa da işte o inanmayanlarla veya günahkarlarla, işte İslam anlayışı zayıf olanlarla en güzel şekilde münazara et, mücadele et, cedel yap. Yani mantıki izahlarda bulun. Din psikologları mesela bu ayetler üç tip insan tipini çıkartmışlar. Yani dini psikolojik bakımından, yani dini dinleyip efendim onu hayatına örnek edinme açısından üç tip insan. Hikemi tip demişler birisi de mesela. Hani Rabbinin yoluna hikmetle çağır var ya. Orada hikmetle, hikemi tip. Yani işte diyelim ki bir şeyin hikmetlerini, faydalarını, sırlarını anlattığın zaman ikna olabilin tip yani. İkincisine de iknai tip, Mevize-i Hasene var ya işte Kur'an'daki Kur'an kıssaları, işte sahabe yaşantısından anlatmak, işte tarihte evliyalar, işte padişahlar, işte devlet büyükleri dine nasıl hizmet etmiş bunları anlatmak. Ona da mesela iknai tip demişler. Öyle çok fazla akıl, mukayese, muhakeme istemez iknai tipler.
Ama üçüncü tip var ki bunlara cedeli tip deniyor. Bunlara bir şeyi böyle mantıki cümlelerle iyi ispat etmek gerekiyor. Yani bunlar çok şüpheci tip. Özellikle bunlar da tabii bir şeye ikna olduğunda tam hakiki, tahkiki bir şekilde, hakiki seviyede tabii ki daha derin bir Müslüman olabiliyorlar. Yani üçü de var. İşte bu Nahl suresi 128 ayetindeki işte mevize-i hasene ile Rabbinin yoluna çağır. İşte ela bi zikrillahi derken işte alimlerin bir kısmının yaptığı yorumla Allah'ın zikri etmekte maksat işte peygamberin ve sahabenin yaptıklarını, dine yaptıklarını, onların hayatlarını oku, onları an, onlarla ilgili sohbete katıl anlamında. Yani dolayısıyla insanların birçoğu taklidi olarak zaten İslam'ı öğreniyor. Annesinden babasından görerek hepimiz Müslümanız elhamdülillah diyerek çevresindeki güzel insanların anlattıklarıyla dini öğrenir ve yaşar. Dolayısıyla bu yönüyle çok akli böyle izahlara, zor izahlara girmeye gerek yok. Yani Peygamberimiz hayatından güzel örneklerden anlattığı zaman da insanlar ikna olabilir. Onu da anmak da bir Allah'ın zikirdir. Mesela yeni Müslüman olanların bazılarının mesela bu anlamda Peygamberimizin hayatıyla ilgili, sahabenin hayatıyla ilgili bir takım eserlerini okuduklarını, oradaki güzel yüce ahlak örneklerini görerek Müslüman olduklarını da itiraf edenler çok. Hani biz normalde İslam'ı anlatmak için birinci derece ateist değil, şunlar bunlar işte bunları çok ispatla anlatmak gibi gelir diyoruz ama tamam onların o cedeli tip olanların öyle gelebilir ama normalde halkımızın çoğu genelde güzel örneklerle İslam'ı sever, bilir. Evet, yani burada Allah'ın zikrinden kasıt işte Allah'la ilgili, Peygamberimizle ilgili, sahabeyle ilgili güzel örnekleri anlatmak anlamına da Allah'ın zikir anmak geldiğini söylüyor. Zaten birçok başka ayetlerde de işte Allah'ın meleklerinin yeryüzünü dolaştığını, işte zikir meclislerini gördüğünde, hadis-i şeriflerde de var bu, onların etrafında toplandıklarını. Yani dolayısıyla haftalık bir takım dini sohbetler yapmak, işte Cuma'daki camide namazdan önceki sohbetlere gelmek, işte bir takım radyo, televizyon kanallarında güzel sohbetler, hiç yoksa evimizdeki bir dini kitabı açıp Cuma akşamı çocuklarımızla sohbet ettiğimizde orada hakikaten müthiş, müthiş bir Allah'ın nur enerjisi birikir. Melekler gelir ve hatta onları melekler birbirlerine överler diyor o zikir meclislerini. Yani Allah'ı, peygamberi, dini şeyleri anlatma hepsi Allah'ı anmaya giriyor. Evet, Kadı İyaz bu ayetteki bu Allah'ı zikrin yani peygamberi ve sahabe ile ilgili onların hayatını anlatmak olduğunu ifade ediyor. Burada bırakalım. Bir dahaki dersimizde haftaya kaldığımız yerden devam etmek üzere.
Evet, Rabbim en güzel şekilde dini mübin İslam'ı yaşayan, peygamberine itaat eden, kendisini zikreden kullarından eylesin. Amin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.